Merhabalar. Bugün yeni bir alışveriş videosu hazırlıyorum sizlere. Geçen seferki düzen biraz değişti gördüğünüz gibi. Ortadaki ayna kalktı, borular hem alt hem üstten geçti, beyaza döndü. Çünkü oradaki o asimetrik durum beni çok rahatsız etmişti. Madem video için böyle bir düzen yaptım, daha kullanışlı olması gerekiyordu. Hem böyle beyaz beyaz biraz daha içime sindi. Bir de çift kat olunca daha kullanışlı oldu. Ben tam ışıklarımı kurdum, kameramı kurdum, yeni aldıklarımı arkaya dizdim. Yan tarafta tadilat başladı. Bir başlıyor, bir duruyor. Umarım ses sizi etkilemiyordur. Şimdi aldıklarıma geçelim. Şimdi ilk defa alışveriş yaptığım bir siteye geçiyorum. Moda Line Park. Bu üzerimdeki de oradan, bu da oradan. Fiyatları çok uygun. O yüzden dikkatimi çekti. Ve Basic grupta özellikle benim zevkime çok uygun şeyler buldum. Alışverişim çok kısa sürede elime ulaştı. Antalya'dan gönderiyorlar ve 2-3 gün içerisinde elimdeydi. Önce bundan başlıyorum. Bu çok basic bir triko aslında ve kalıbı çok fit. Yine yarım boğazlı. Bu sırada bunlara taktım galiba. Yine yarım boğazlı, siyah gri beyaz çizgili. Bileklerde de şöyle çizgileri var. Çok fit bir parça ve belli biraz kısa bir parça. Çok uzun bir kazak değil. Yüksek bellerle giydiğiniz zaman bence tatlı olabilecek bir parça. Ben öyle kombinlemeyi çok seviyorum. Günlük olarak çok rahat kullanabilirim. Günlük spor şık bir parça bence. Üzerimdeki kırmızı, bunu biraz daha fazla sevmiş olabilirim bundan. Yine ince bir triko bu. Şöyle kol detayları var. Yine üstte çok rahat oturan bir parça. Yakası çok yüksek bir yaka değil ama kapatıyor birazcık. Şöyle hafif geniş aslında. Ve çok likralı. Yani açsanız açarsınız bunu, yarım omuz giymek isteseniz bir şekilde götürür yani. Ama ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle kotumun içine sokarak kullanmayı tercih ediyorum. Beli çok uzun değil bunun da. Ama kotların içine girebiliyor. Yüksek bel pantolonların içine girebiliyor. Kırmızı bence güzel bir renk. Kışın mutlaka her dolapta olması gereken bir renk. Bir de böyle ince triko ama sıcak tutan şeyler güzel oluyor. Çok uygun fiyatlılar. Buna rağmen kaliteli ürünler. O hoşuma gitti. Bir iki parçam daha var. Fiyatından bahsetmedim. Bu standart beden ve 20 lira fiyatı. Şöyle iki parçam var yine Moda Line Park'tan. Bunun modelini beğenince iki rengini birden aldım. İkisi de aynı. Aldım ama kutudan çıkardığım gibi bir yerlere taktırdım ve bir tane şuradan, bir tane de şuradan gitti birazcık. Bunları geleneksel anne yöntemleriyle içeri çekeceğim. Modeli anlatayım, yeşil üzerinden anlatayım daha rahat olacak. Yeşil üzerinden anlatırsam sanki renk olarak daha net görülecek gibi. Çok derin bir V yakası var ama çok rahatsız edecek, zorluk çıkaracak derinlikte değil. Çok yerinde bence. Ve yanlarda bel hizasından şöyle ikiye ayrılıyor her iki yanda. Umarım görünüyordur. Şöyle mi göstereyim, nasıl göstereyim <laughs> bilemedim. Şu an çünkü ışıklara karşı bakınca ekstra karanlık çıkıyor orası ve çok net göremiyorum. İki yanında da şöyle yırtmacı var.
Oversize bir kesimi var. Çok dökümlü, çok bol, yarım kol ama omuzlar da biraz düşük kalıyor. Ben çok seviyorum böyle modelleri. O yüzden bulmuşken iki rengini birden aldım. İnce bir triko ve yumuşacık görünüyor. Siyahı, yeşili her biri 30 liraydı ve standart beden. Moda Line Park'tan son parçam da bu gömlek oldu. Bu oduncu gömleklerin kumaşı gibi, hafif yünlü gibi kumaşı. Tam bir kış gömleği yani. Rengi gri ağırlıklı duruyor ama aralarda mavi tonları var. Soğuk, çok güzel bir rengi var. Oversize bir gömlek. Olabildiğince oversize ve benim en sevdiğim şey herhalde, <laughs> biliyorsunuz. Yanlarda şöyle iki tane cebi var. Ve bence şu detay çok hoş gözüküyor. Dökümlü, bol bol uzunca bir gömlek. Yanlarda da şöyle minik yırtmaçları var ama bu artık şu kalça hizasına geldikten sonra açılıyor. Uzun kollu, çok güzel bir gömlek. Ben bu tarz gömlekleri, kış gömleklerini yakası tamamen kapalı kullanmayı çok seviyorum. Muhtemelen bunu da öyle kullanırım. Koton'dan bir online alışverişim oldu. 3 parçalık bir alışveriş. Şöyle Koton ve Zara'dan online alışveriş yaptım. Cuma gecesi sipariş verdim. İkisini de cumartesi sabah Zara kargodaydı. Araya pazar girdiği için pazartesi sabah teslim edildi. Koton da o biraz gecikti. 1-2 gün gecikti ama arka arkaya geldiler. Salı günü de Koton teslim edildi. Kargoya bir gün geç verildiği halde. O yüzden bence çok hızlı alışveriş oldu ikisi de. Önce Koton'dan başlayayım. Şöyle önü ve arkası örgü bir kazak aldım. Sıfır kol bir kazak. Önündeki örgü işlemeleri ve rengi benim çok hoşuma gitti. Evet, kışın çok soğuk, kolsuz, biraz zor gibi gelebilir ama zaten kat kat giyindiğimiz için bence bir şekilde oluyor. Bu en küçük bedeni small beden fakat biraz yanlardan bol oldu. Ben bunu bir şeylerin içine, pantolonun içine sokarak kullanmayı düşünüyordum. Biraz uzun ve biraz bol oldu. O yüzden belki bir terzilik ufak bir işi olabilir. Hemen fiyatını söylüyorum. 59,99 diyor ama bu indirimdeydi. Bir dakika. Enteresan çünkü faturada ürün kodu yazıyor, adı ve adedi yazıyor fakat fiyatlar <laughs> yazmıyor. Çok garip gerçekten. 59,99 diyor ama ben yanlış hatırlamıyorsam 40 ya da 45 liraya aldım. Daha güzel bir haberim var. Şu an tekrar bir indirim oldu diye biliyorum. Fiyatları biraz daha düştü sanırım. Koton'dan ikinci parçam. Sanıyorum bu kış alışverişinin tamamında en sevdiğim parçam bu. Çünkü incecik ve buna rağmen sıcacık tutuyor. Koton'dan yaptığım tüm alışverişin tamamına 3 parça aldım ve 3 parça için 110 lira verdim. Tek tek hepsinin fiyatlarını hatırlamıyorum ve etiketler indirim etiketi değil, tekrar indirime girdi. Şu an son fiyatlarını bilmiyorum ama ben 3 parçaya 110 lira verdim ve işte 35, 40, 45 o arada gidiyor, fiyatlar değişiyor.
Bunun da aşağı yukarı öyleydi fiyatı. Bej renginin üzerine aralıklı siyah çizgileri var ve koldaki şu kahve tonu detayı benim çok hoşuma gitti. Yarım bir boğazı var ve üzerime fit oturuyor. Boyu birazcık uzun ama ben zaten pantolonların içine sokarak kullanıyorum. Bir de kollarda şöyle bir detayı var. Bu sıra bunları sever oldum birazcık. Bu da öyle. Çok güzel ve sıcacık bir parça bu. Ve kotondan son parçam. Yine kolsuz bir parça. İnce triko gibi görünüyor ama çok daha sıkı ve dokuma gibi bir kumaşı var. Çok sıcak tutacak bir şey değil bu. Kat kat giyindiğiniz zaman içinizde çok güzel duracak ve öyle götürecek bir şey. Yüksek bir boğazı var ve bu üzerime oturduğu zaman şurada hafif dökümlü gibi hoş duruyor. Onu çok beğeniyorum. Onun dışında biraz uzun ve biraz bol açıkçası. Aldığım 3 parçada da en küçük bedenleri tercih ettim. Bu da small ama yine de enden biraz bol geliyor. Bunun da ufak bir terzilik işi var o yüzden. Boyu çok yerinde bitiyor. İçine sokmasam bile pantolonumun dışarıda çok güzel bir dökümü oluyor. O yüzden bu stil duracak, hoş duracak güzel bir parça bence. Böyle parçalar bence birçok tarza uyarlanabilecek parçalar. Özellikle çizgili. Dikine çizgili bulunca genelde kaçırmamayı tercih ediyorum. Çünkü enine çizgili her yerde var ama dikine çizgili biraz zor bulunuyor. Bir de kalıbının da hoş olmasını falan düşününce biraz zor bulunuyor. O yüzden böyle parçaları bulunca kaçırmamaya dikkat ediyorum. H&M'den aldığım basic parçama yıkandıktan sonra ütülemeye fırsatım olmadı. Karşınıza böyle kırış kırış çıkartıyorum. Umarım çok belli olmuyordur. Olmuyorsa ben kendimi ele vermiş oldum zaten ama neyse. Basic gruptan 15 liraya ya da 20 liraya çok böyle cüzi bir fiyata almıştım bunu. Bu da yine fit bir kesim, yarım boğazlı fit bir kesimi var. Beli biraz kısa, yüksek bellerle bile ucu ucuna kurtarıyor. Uzun kollu ve incecik bir şey. Oradan böyle kışlık gibi durduğuna bakmayın. Bence öyle duruyordu askıda ama kumaşını ellediğiniz zaman anlıyorsunuz incecik bir şey. Bence bu çok kurtarıcı bir parça. Özellikle kat kat giyinme sanatıyla ilgileniyorsanız eğer, evet çok kurtarıcı bir parça. Tek sevmediğim şeyi çok fazla toz, tüy, saç her şey üzerine yapışıyor. Onu pek sevmiyorum. Bir de siyah olduğu için ekstra belli ediyor. Kendiliğinden hafif fitilli bir dokusu var. Böyle üzerine yapışan tozları, tüyleri ekstra belli ediyor. O yüzden çok sevemedim o tarafını. Ama evet tarz olarak, renk olarak çok kurtarıcı bir parça. Bir de fiyatıyla oranla düşününce peki diyorsunuz. Zara online alışverişime geçiyorum. Bu en sevdiğim parçam oldu. Zara son zamanlarda bu tarz altı çıt çıtlı ürünleri çok üretir oldu. Özellikle bu sene. Ben de böyle bir parça aldım. Bu üst tarafı tamamen kadife bir ürün. Önü kruvaze geliyor. Herhangi bir kopçası, tutacı, bağlamak için bir yeri yok. Bu yüzden ön taraf için biraz dikkatli olmak gerekiyor. Kollar biraz dökümlü. Bence çok hoş duruyor. Alt tarafı pantolonun içine girdikten sonra önü şöyle dökümlü kalacak üst taraf. Bence çok güzel bir parça bu. Kadife olması, Yaka detayı, önünün detayı, böyle zor zamanlarda sade ama şık ve iddialı olmak istiyorsanız çok kurtarıcı bir parça. Beden olarak bendeki small beden, fiyatı da 89,95, işte 90 lira. Fiyatına oranla da bence güzel bir parça bu. Zara Online'dan aldığım diğer parçam. Parlak bir kumaş, lacivert bir gömlek. Çok klasik bir gömlek. Düğmeler gizli. Bu detayı çok seviyorum. Arkada şöyle minik bir pencere var. Olmasa da olurdu. Benim için çok önemli değil ama şu gizli düğme olayını çok seviyorum. Çok fit bir gömlek değil ama boyfriend kadar bolca genişçe bir gömlek de değil. Orta. Ve çok kullanışlı, çok güzel bir gömlek bence. Bunun da fiyatı, bedeni X small, fiyatı da 49,95. Zara'da bazen şöyle ürünler oluyor. Her sezon, her yeni ürün girdiği zaman fiyatı çok uygun banko ürünler oluyor. Bu da onlardan bir tanesi. Bunun bir de bej rengi vardı. Yani benim bej gördüğüm bir rengi vardı online'dan bakınca ama o bayağı beyazmış. Onu da almıştım ama geldiği gibi onu hemen iade ettim. Zara online alışverişte iade değişimle ilgili yaşadığım tecrübeyi anlatayım sizlere. Online alışverişten aldığınız ürünleri mağazalardan iade edebiliyorsunuz ama değişim yapamıyorsunuz. Aynı şekilde online üzerinden de iade edebiliyorsunuz ama değişim yapamıyorsunuz. Bu kötü olmuş bence. Çok hoşlanmadım bu durumdan çünkü ben direkt mağazaya götürüp değiştirebileceğimi düşünüyordum ama direkt iade ettim bunun beyazını. Çok patlak ve çok tolere edilemeyecek bir beyazlığı vardı. O yüzden memnun kalmadım. Ondan hemen iade ettim ama laciverti çok güzel gerçekten. Bu da böyle yine zor zamanlarda sizi rahatlıkla şıklaştırabilecek parçalardan bir tanesi. Online'ından değil, bu kez mağazadan aldığım siyah skinny yüksek bel Zara pantolon. Dizlerinde şöyle bir sıra yırtığı var ve paçalarında da şöyle püskül detayı diyeceğim ama püskül değil bu. Şöyle biraz deforme etmişler paçayı kestikten sonra dikmemişler. Neyse onun adı onu bilmiyorum ama hoş görünüyor bence. Yüksek bel pantolon bulmak neden bu kadar zor? Yani hem skinny bulmakta zorlanıyorum istediğim gibi. Hadi yine neyse skinny yine alternatif bulabiliyorum orada ama şu sıra şöyle bir pantolon arıyorum. Size anlatıyorum hemen. Yüksek bel, kalçaya tam oturan, ağı düşük olmayan, yani mom jean'in ağı düşük olmayanı ve o kadar bol salaş olmayanı, durmayanını arıyorum aslında. Yani şöyle şu versiyon ama bacaklar skinny değil de daha böyle bir tık daha bol ve düz inen bir pantolon arıyorum. Kot pantolon. Hiçbir yerde yok. Israrla arıyorum, tarıyorum. Bulursam mutlaka paylaşırım sizlerle ama yani 2 aydır yok. Bulamıyorum öyle bir şey. Gerçekten <laughs> yok yani öyle bir pantolon. Israrla üretmiyorlar. Likralı bir kumaşı var bu pantolonun. Uzaktan böyle kot gibi görünüyor ama öyle kalın bir kumaşı yok. İnce, ekstra bir de likralı. Bu yüzden toparlayıcı bir özelliği de var bence. Eğer böyle toparlayıcı bir şeyler arıyorsanız bence buna bakabilirsiniz. Çünkü formu, kalıbı benim çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim.
Bu da böyle kurtarıcı bir parça. Şuradaki cepler sahte cep, kullanılmıyor. Arkada sadece iki tane cebi var. Onun dışında her zaman pantolonu bence bu. Her zaman pantolonu. Evet, öyle gerçekten, çünkü üstüne ve altına giyeceğiniz şeylerle her tarza uyum sağlayacak bir parça. Her dolapta muhtemelen olan, eskirse de tekrar olması gerekecek bir pantolon bu. Yeni kırmızı kabanıma merhaba deyin çünkü çok uzun zamandır böyle koyu kırmızı bir kaban arıyordum. Şimdi yükselerek gösteriyorum size. Şöyle uzun, ayak bileğinden bir tık yukarıya kadar gelen uzun bir kaban. Grisi vardı, buna çok benzeyen, ben de biliyorsunuzdur. Gri'nin daha oversize, daha bol, salaş bir kesimi vardı. Bu daha fit, daha şık duracak bir kaban. Şurada yakaları daha net, daha keskin. Diğeri daha dökümlüydü, omuzlar dökümlüydü. Burada omuzlar tam oturuyor. Kuşaklı bir kaban yine. Ben bunu Nişantaşı'nda, kolum yoruldu bu arada. Çok ağır. Ben bu kabanı Nişantaşı'nda Askı Butik'ten aldım. 150 liraydı. O kadar çok renk seçeneği var ki inanamazsınız. Eğer kışın renkli giyinmeyi seven insanlardansanız oraya mutlaka bir bakın. Çünkü inanılmaz renk seçeneği var. Mavisi, yavru ağzı, pudra pembesi, canlı pembesi, turuncu tonları, o kadar çok renk var ki ben o kadar renkli giyinemiyorum kışında, yazında. Hadi yazın biraz daha geçebiliyorum o çizgiyi ama kışın o kadar renkli giyinemiyorum. Ama bu tarz böyle koyu bir kırmızı arıyordum. Çok beğendim. Sıcacık da tutuyor. Bunu gerçekten çok beğendim. Ve bir de vintage parçam var. Bu da yine bir ceket kaban gibi bir şey. Bunu üzerime giyebilirim bence. Bunu da Galata'nın o taraflarda bir vintage butikten aldım. 80 lira, 100 lira, 80 liraydı galiba. 80 liraya aldım. Çok güzel değil mi? Üzerindeki şu dokuma benzeri şeyler, bunların tam adını öğreneceğim, bunların isimlerini. Dokuma gibi duruyor üzeri. Sanki böyle ipleri, yünleri burkmuşlar, burkmuşlar ve birbirlerine sara sara üzerine işlemişler gibi. Nasıl anlattım? Deri detaylı bir şey. Şöyle gösterebilecek miyim? Biraz oversize ve bomber ceketler gibi bir kalıbı var. Bence çok güzel bir parça bu. Çok sevinmiştim bulduğuma. Son iki parçam daha var. Az kalsın unutuyordum onları. Bu Zara çantam. Bunu görmüşsünüzdür muhtemelen. Çok kullandım çünkü son alışveriş videomun hemen arkasından almıştım bunu. Fotoğraflamıştım da bunu birçok defa. Koyu bordo bir rengi var. Altın detayları var. Gümüşten ziyade ben altın detayları daha çok seviyorum. Sapında siyah beyaz çizgili bir fular detayı var. Yine altın zinciri var ve omzu ağrıtmaması için şurada şöyle yine aynı materyalden bir kayış geçmişler. Yandan bakınca şöyle akordeon çantaları andırıyor.
Küçük görünüyor ama çok fazla şey alıyor içine. Şöyle göstereyim. 3 gözü var. Ve genişleyebildiği için çok fazla şey alıyor gerçekten. Bunu hala bulabilirsiniz. Mağazalarda hala var. Yanlış hatırlamıyorsam 120 liraydı fiyatı. Ve elimdeki en güzel, en şık topuklu ayakkabı. Genel olarak kadınlar zaten topuklu ayakkabıya bir dayanamazlar ya. Bu da benim gerçekten dayanamadığım bir topuklu ayakkabı oldu. Şöyle detaylarından bahsedeyim size. Üzerinde gümüş işlemeleri var. Bunlar kararsa da problem değil. Gümüşü temizleyebiliyoruz. Mendilleri var ya, onlarla silince parıl parıl oluyorlar tekrar. Şurada arkada siyah deri üzerine kabartma desenleri var, işlemeleri var. Bantlarında siyah beyaz işlemeleri, desenleri var. Sivri burunlu, ince topuklu, biraz yüksek topukları. Bir ayakkabı, Toga'nın ayakkabıları. Ben bunları Shopigo'dan aldım ve indirimdeydi. 1400-1500 lira normalde fiyatı, 600 liraya aldım ben. Gördüğüm an benim olmalarını çok istedim. Şansıma bu arada ince topuk olmasına rağmen giyimi de çok rahat, ayakları çok yormuyor. O yüzden en sevdiğim topuklu ayakkabılarım. Mango'dan ufacık bir alışverişim oldu. Onlar da şu küpeler. Bunlar 20 liraydı. Formunu ve rengini çok beğendim. Hala mağazada var. Yeni sezon ürünler zaten. Beğenirseniz bir bakabilirsiniz. Bu videoda size böyle gösterdikten sonra özellikle söylemem gerek ki Shopigo'nun indirimlerini mutlaka takip etmek lazım. Çok güzel parçalar, çok uygun fiyatlara geliyor. Bir de vintage shoplar, vintage dükkanları da takip etmek lazım. Çünkü gerçekten çok güzel ve eşsiz, başka hiçbir yerde bulamayacağınız parçalara denk gelebiliyorsunuz. Bir de bu alışverişte beni şaşırtan iki marka oldu. Onlardan bir tanesi Koton. Koton fena değildi ama özellikle son zamanlarda, bu son bir sene içerisinde kalitesini çok yükseltti. Ürünler beklediğimden ve daha önceki Koton deneyimlerimden çok daha kaliteliydi. Çok beğendim. Bir de Moda Line Park. O da çok uygun fiyata çok güzel ürünleri bulabildiğim bir site oldu. Açıkçası başta bir tereddüt ettim çünkü bilmediğim marka, bilmediğim ürünler ama hani ne olabilir ki yani, en fazla beğenmezsem iade ederim diye düşündüm. O kadar uygun fiyata bu kadar güzel kullanışlı trikolardan çok memnun kaldım. Oraya bir bakabilirsiniz. Zara'yı ve gerisini zaten H&M'i biliyoruz. Umarım sizlere fikir verebildiğim bir video olmuştur ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada ben yine saçlarımı kestirdim 2 gün önce. Alışveriş videolarından önce saçlarımı kestiriyorum. <laughs> Böyle bir düzenim var galiba. Aslında buradan şeyi çıkarabiliriz. Ne kadar sıklıkla düzenli alışveriş yaptığımı ve yine aynı sıklık ve düzende saçlarımı kestirdiğimi çıkartabiliriz.